Sahilde adres okuma salonuyla Tribün Kafe arasında Galatasaray Meydanı'nın hemen yakınlarında böyle bir Kız Kalesi çevreli bir alan var.
Evet. Evet.
Denize sıfır bir alan.
Evet, evet.
Sağ olsun Sayın Başkanımız Kampüs Mersin ve Garaj Mersin projeleri için orayı tahsis ettiler bu proje dahilinde.
Kariyer Merkezi Müdürü Serkan Özada, Nil TV ekranlarında Tuğba Yürük'ün sunduğu öğle haberlerine konuk oldu.
Bir proje hakkında bilgi vermek istiyorum. Hatta böyle çok böyle yepyeni bir proje.
Çok güzel. İlk biz söylüyoruz.
İnşallah <laughs> İnşallah Ekim ayında da Sayın Başkanımızın öncülüğünde açmayı planladığımız bir proje.
Özada, Kampüs Mersin ve Garaj Mersin projelerinin ayrıntılarını ilk kez kamuoyuyla paylaştı.
Kentin en güzel yerlerinde öğrencileri, iş dünyasını, iş dünyasının bütün bileşenlerini bir araya getirecek bir konumlandırma yaptık. Nedir peki bu Kampüs Mersin ve Garaj Mersin? Şimdi biz istihdam üzerine çok odaklanıyoruz. İstihdamı ya da işsizliği önlemenin diğer bir yolu da biraz önce bahsetmiştim. Gig ekonomisi bizim hayatımıza girdi ya böyle çok dijitalleşmeyle birlikte, platformlarla birlikte. Girişimciliği özendirecek bir mekanizma lazım. Biz sahil kesimde Garaj Mersin adını verdiğimiz bu yapıda üniversite öğrencilerinin kariyer planlamasını yapabilmesi, girişimcilik ruhlarını desteklenmesi, girişimcilerle üniversitelerin buluşması, STK'larla gençlerin buluşması. İşte Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin misyonu tam olarak burada ortaya çıkıyor. Biz birleştirici gücüz. Biz kurumları birleştiririz, gençleri bir araya getiririz, o ortamı sağlarız ve entegrasyonu sağlarız kentle ilgili. Garaj Mersin kısmında bunu gerçekleştireceğiz. Diğer tarafta Kampüs Mersin, zaten bunlar iki tane yan yana bağımsız bir bina düşünün. Kampüs Mersin kısmı da iş dünyasının toplantılarını yapabilecekleri, eğitimlerini yapabilecekleri, girişimcilerin gelip çalışabilecekleri bir ortam yaratacağız.
Orada ne olacak? Wow.
Şimdi bu çok çok önemli bir proje. Türkiye'nin hiçbir kentinde böyle bir projenin olabileceğini, yönetebileceği bina verirsiniz.
Yok. Biz hiç denk gelmedik. Aslında şey.